Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Geveze Oyuncu kanalından ben Mertcan ve yanımda Geveze Oyuncu kanalından Ali Osman var. Ali Osman merhaba de.
Merhaba. <clears throat>
Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi Kral Agario oynayacağız.
Aynen.
İşte neyse eğlence ki söyleyeceğim. Başka bir şey değil. Dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Benim daha ikinci bölüm. Sanırım Allah yiyecek, Selçuk beni yiyecek.
Efendim?
Selçuk diye biri beni yiyordu.
Yiyor. Kanka benim bayağı kasıyor.
Oğlum bu çok büyük lan bunlar.
Aynen abi. Benim 3 katım adam var.
O benim de kasıyor.
Daha yeni yanından geçti. Adayı da bilmiyorum. Görmedim tabii.
Aa yedi beni.
Oo ben de kasıyor. Video atıyorum bak. O GG Musa var.
Abi aynen.
GG Musa var. Biz ne yapıyoruz lan?
Sen neredesin kanka?
GG Musa beni alacak kanka. GG Musa. Abi birleşiyor. Birleşiyor. Kaç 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 kaç.
Hadi yedim şimdi.
Adam bir ölmedim ölmedim kanka. Kaçıyorum. Kanka neredesin? Ali Osman?
Heh.
Kanka neredesin?
Bir saniye. Yeniden doğuyorum ben.
Lan bir saniye geçti.
B2'deyim sen.
B2 mi?
Hı.
B4'te B3'te bu. Şimdi B4'te B3 ile B4'ün arasında buluşalım. Ben de B5'teyim, sen de B2'desin ya, ortası tam ortası. B3 ile B4'ün arasında.
Abi Kamil denilen kişi beni yedi.
Neredesin?
Oğlum B3 çok büyük de neyse tam kurtuldum. Oha.
B4'e gel o zaman. Oha! Oha! Adam var. Ejder ya. Ejder.
Abi çok büyükler lan bunlar.
Oh yeah! Kanka adamı almak için 1 milyon parçaya bölündüm. Çabuk gel kanka. B3'teyim gel.
Ben de B3'teyim kanka. Üçünde misin? Neresin?
Sen pembe misin? Gördüm arkandayım bak ben morum bak ben morum.
Morum.
Sen pembesin değil mi? Yut beni.
Evet.
Yavaş yavaş arkadaki adamı al kanka, arkadaki adamı al. Yapma yapma. O zaman bölün bölün adama bölün adama. Ben daha yeni 2 milyon parça.
Öndeki ne mi?
Gel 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 sen bana W. Eyvallah kardeşim. Gel buraya. Sen o parçaları W'leri al. Senin W parçalarını al. Ben şuradan parça topluyorum. Kanka şöyle bir E2'ye E1'e doğru gidelim şöyle bir rahat rahat. Benim umarım bu videoları beğeniyorsunuzdur.
Dedim ki.
Like, yorum atmayı unutmayın. Kanka ben şu an bayağı büyüdüm.
Aynen.
Bayağı.
Diken kasak mı lan abi?
Diken kasmayak daha küçüğüz kanka. 3000 5000 olalım da.
Git oğlum.
Abi bir sürü diken var burada.
Kanka aynen bunlarla bir tane yapsak mı ki? Yap.
Şuradan basan işte.
Buradan basma kanka, orada ikili var. Atladım. Atladım, yuttum. Yuttum bir tane daha. Bir dakika yutma kanka, sakın yutma. Yutarsan ölürüm. Tamam aldım. Şimdi ye. Şimdi yut. Dur dur, o büyüyü yeme. Hayır. Şimdi bak kesin bittim. W bas. W bas.
Yok. Dur şunu da yiyeyim de basalım.
Onu da yemekle uğraşma, öleceğim işte. Laglıyım diyor. Gittik kanka. Bittik. Bittik biz.
Abi ben E'ye basıyorum gitmiyor. Nasıl şey lan bu?
Oğlum lag. Video çekiyorum ben, arkadan bir de video atıyoruz ya. Lan ne yapıyorsun?
Abi.
Beni yiyor abi.
Benim oyun dondu.
Kanka E'ye bas. E'ye bas da kurtul. Kendini benden büyük. Ben büyüğüm senden de. Lag falan girerse sana. Ben seni yiyeyim. Kaç dakika olmuş?
Abi ikimize de video yükleniyor ya bir de.
3 dakika olmuş daha ya. Kanka şöyle kısa tutalım videoyu da. 5 dakika, 5-6 dakika tutalım. Kafaya. Bugün kesin.
Aynen ölünce kapaymış.
İnşallah birinci oluruz lan. Ya da ikinci, üçüncü. Arkadaşlar siz de bizim gibi böyle serverlere gelecekseniz Kral Agario'ya yazın. Ve o oyun portala gel, onu ye. Gel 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 gel. Yarı parçana, yarı parçana. Risk almak istemiyorum. Hop aldı. <laughs> Oyun portalı GG. Ha bu oyun 14. Dur Gözde'yi alacağım ben. Hop. Gözde. Öküz gibi oldum. Sanki beni yiyecekmiş gibi duruyor kanka. Mispace atsan yersin. Kanka dur, o adamı yiyeceğim. Dur gel gel gel. Şu başka yiyeceğim kanka. Gel gel gel. Başka yiyeceğiz gel. Adam birleşmeden almamız lazım. İter alıyor. İter aldı. Allah belanı. Öl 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 öl. Kesin öl. Başkayı alacak onu. Gel lan İlter gel. İlter'le team oluyor kanka. Sen bana yarı parçalat. Büyük gözükme.
Abi sana gitmiyor ya.
<laughs>
Vay abi laga bak.
İlter. İlter team oluyor kanka.
Adam geliyor yiyecek beni.
İlter gel İlter. İlter gel İlter. İlter team. İlter team please. İlter team. İlter ağzını kırma. Lan lan içime ne giriyorsun manyak.
Ay yiyor beni. Oğlum lag ya vallahi acayip lag var.
Beyler acayip lag var. Dediğim gibi arkadaşlar siz de Kral Agario yazıp Eğlence 1 ve Eğlence 2 serverlerinde GO bakın şöyle yazacaksınız. Gördüğünüz gibi benim şimdi oha oha İlter benim 3 katım. Gel İlter team ol. İlter gel. İlter gel. İlter'le team olmaya çalışıyorum da o beni yiyecek kesin.
Ben 15.yim. İlter de 11. İlter. Her arkadaşlar dediğim gibi hep kısa kesiyorum cümleyi. G.O. Tire ve kendi isminizi yazıp gelirseniz sizi görürüm. Sizler team olur.
Aynen.
Yorum, kanka yorumlarda da yazıyorlar. Google'larla team olmuyor diye. Oo, hiç. Hayır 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 yapma, uzak dur.
Yeme.
Oğlum ben de mouse valla hareket. Kanka dur, adam alacağım. Atla. Kanka oyun kastı. Oyun kastı. Oyun kastı. Oyun kastı. Adam atlayacak bize. Adam atlayacak. İyi izle bak. Adam atlayacak. Şu mavili bize atlayacak bak, iyi izle. O niye kanka? O niye iyi? 3 hemen bana bas. Hemen bana bas. Yarı parçanı at. Yarı parçanı at. Yarı parçanı at. İlter'i alacağım. Hayır, Hero geliyor. Kaç kaç. Bittik kanka, bittik. Hero yiyeceğim. Dur. Hero'nun küçük parçasını.
Abi videoyu bitirdin mi?
Hayır bitirelim kanka. Birleşiyor adam. Adam birleşiyor.
<clears throat>
Aa, bittik. Bittik. Oyunun birincisi bizim yanımızda, kaç kaç. Oyunun ikincisi pardon. Kanka patlayacaksın. Al şunları da git. Git gözünü seveyim, git buradan. Git buradan.
Hadi şu adam da beni yiyecek.
Kanka çekil. Hayır. Sanki onu mu aldın lan? Gel. Ben de seni yiyeceğim. Kanka yarı parçanı atsan iyi olur aslında. Yarı parçanı at. Yarı parçanı at.
Dur atayım. At space.
Oh yeah. Oh yeah. Kankamın yerine böyle oldu işte. Beyler size laf olsun bu. Kankamın yerine böyle olur. Kanka W basıyorum da nereye gidiyor belli değil. Vallahi nereye gidiyor belli değil. Lag'dan nereye gidiyor belli değil. Şunları al. Şunları al, küçük parçamı ye.
Abi Hasan Ses bir diken kasıyor, görmen lazım abi.
Ya abi onu izlemiyorum ya. Bir sene izledim de. Adam çok pro. HS yazıp team olursan team oluyor sende. HS yazıp.
Evet biliyorum, ben oldum da zaten.
Gördüm lan ben seni. Dün oynuyordu pislik. Sonra şeye girdi. Ekin Soyer dedi pislik.
Ya azıcık izledim.
Sonra Hasan Sinsi izledi. Ben Babu Films'i izliyorum kanka. Babu Films çok güzel çekiyor. Telefon şakaları yapıyorlar.
Allahu Ekber.
Kaç abi kaç, burada şey var abi, kaç kaç, sen onu mu diyorsun? Burada Osman Karaca var <laughs> abi. Abi kaç kaç. Nefis basması. Kanka Osman Karaca. Patlatalım mı? Patlatalım patlatalım. Neden patlamadı lan?
Kendim patladım.
Patlamadı. Laga. Her arkadaşlar bu videoyu da beğenmişsinizdir.
Dırırıt.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Ali Osman'ın kanalında açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. Bay bay.